Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ecoş.
Hoş bulduk.
Bugün Arıgillerle birlikte bütün evlerden banlanma oynuyoruz. Bu oyunda gerçekten çok iyi olacağıma inanıyorum arkadaşlar. Ben hangi oyunda kötüyüm ki? <laughs>
Hadi bakalım göreceğiz Ecoş.
Bir şey diyeceğim.
Bakalım yapabilecek misin? Heh.
Annem hoş bulduk derken kelepçeler arkada hoş bulduk diye zıplıyor.
<laughs> Ondan sonra böyle kafam önüme önüme geldi.
<laughs> O zaman arkadaşlar şimdi siz gel siz gelmeyin.
Ecoş. Heh.
Bakın elimde bomba var, onların kasasını patlatacağım, paralarını alacağım.
Heh.
Sakın çaktırmayın.
Ne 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 ne?
Hadi bakalım görüşeceğiz bakalım Ece Hanım.
Hey! Tamam. O zaman mahalleye gidebiliriz.
Ecoş. Hadi bakalım mahalleye gidelim. E, arkadaşlar bu arada hepimiz farklı farklı evler aldık.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Ece tek tek girmeye çalışacak. Bir dakika. Şimdi bir kişi ebe olsun.
Ya bir şey diyeceğim. Biz yürüyoruz.
Ebe olan evine hepimiz girelim.
Bu teyze niye yürü teyze yürümüyor?
Teyze nasılsın teyze? İyi misin?
<laughs>
<laughs> Gelin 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 çok az kaldı. Şimdi Ecoş herkes şöyle bir gelsin tamam mı?
Efendim?
Hop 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 hop. Tamam evler zaten hazır. Elif Azra sen de gel. Şimdi Ece şu kimin eviymiş?
Tamam.
Bir saniye bakayım.
Oh.
Ana bu benim evimmiş ya.
Anneminmiş.
Şurada Selen'in evi var. Hadi Selen'in evinin önüne gelelim.
Selen'den başlayalım o zaman.
Selen. Tamam Selen bir dakika.
Şu çizgiye değmeyin banlar.
Selen evinin önüne geç. Oh bir dakika.
<laughs>
Heh, arkadaş Selen al silahını eline. Ondan sonra ya da silahını alma. Kendini nasıl hissediyorsan biz de tank mank alalım. Anca gireriz eve. Evini kilitledin mi Selen? Ece.
Ya siz var ya, yani benden çok daha şeysiniz.
Heh. Heh.
Ben çok kolay bir şekilde girebileceğim.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam şimdi Selen evini evini savunmaya çalış tamam mı?
Ben her şeyimi
Hepimiz senin evine gireceğiz. Ece de kasanı soymaya çalışacak. Sen de bizi banlamaya çalışacaksın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Savun evini.
Bir, iki, üç, başla.
Ece. iki, üç.
<chuckles>
Hadi. Uhu! <laughs> Saldırın.
Yanlış.
Buradan
Arkadaşlar orada hepsi kapışıyor. Aa, Selen kendi evine girdi. Dur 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 dur.
Ehe. <laughs> Selen.
Şu anda banlanan var mı?
Selen. Yok daha banlayamadı. Selen banla. Herkesi banlayabilirsin.
A, para.
Para para para.
Allah.
Aa, girdi. Dur dur dur.
Ah, ben banlandım. Olamaz. <laughs> Beni banladı.
Şuradan, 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 şuradan.
Durun arkadaşlar, hemen şuraya geçelim.
Ben Selen'in evini... Ya bir tek ben banlanmışım ya. Olamaz. Ne çabuk banlandım.
Hayır, Nevra'yı da banladı.
Tamam. Ay, Nevra, Selen'in kapısının önüne gel. Banlananlar böyle bak gidemiyoruz ya.
Bakın bak, para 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 para.
<laughs>
Elif Azra, sen de mi banlanmadın?
Aha, Efe de banlanmış. <laughs>
Ya ben ben o kadar kasanın yanına gittim banlanmadan.
Al, paranın yarısı senin, yarısı benim.
Gittim, gittim ama para kalmadı bana ya.
En... Ana!
<chuckles>
Allah! Ateş ediyor bize.
Selen nerede?
<laughs>
<chuckles>
Selen daha evde, biz varız bak.
Selen banla onları.
Aa!
Banla Selen.
<laughs>
<laughs>
Var ya şu anda beni tutsa banlayacak ha.
O ama seçilmiyorsun bile.
Arkadaşlar evlerinizi korumaya çalışın. Amaç Ece'ye kasayı soydurmamak, tamam mı? Hadi bakalım.
Hoppa! Şöyle atlayalım şuraya güzelim artık.
Aa, banlayacak banlayacak.
Allah hadi Selen hadi. Ece'yi banla. Ece'yi banlarsan kazanmış oluyorsun. Ana yaşlı ninenin evrağı da banlanmış.
Para para para.
Nine nasılsın?
<chuckles>
Dur elini öpeyim nine.
Al azıcık senin olsun, azıcık benim olsun ya. Banla. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım Ece. Hop.
O üste çıkıyor, ben alta.
<chuckles>
<laughs>
Çok yorgunmuş. Hadi bakalım.
Nine. Yoruldun mu nine? Gel ben seni arkandan sürükleyeyim. Sen kendin kendine yürüttürme elektrikli sandalyeni.
Siz orada banlandınız mı bakayım? Ya hepsi banlanmış.
Ha?
Evet Ece hadi gel bakalım.
Hop tamam.
Tamam banla beni. Aa.
Bruh.
Durun durun,
<laughs>
<unintelligible> Kabul et.
kucak alın biraz edin. <laughs> Şeye gitmek istemiyorum.
<chuckles>
Aa böyle kaldım. Heh tamam.
Ece.
Efendim.
Benim evime, sıra benim evimde tamam ama şimdi daha var ya sizi öyle bir banlayacağım ki takır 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 diye banlayacağım.
Tamam. Ya he he.
Bekleyin arkadaşlar, girmeyin, durun.
Ya he
Hayır girmek yok. Sayacağız.
Bu evin kasasını bu evin kasasını ben hatırlamadım ya.
he.
Boyun kasası, boyun kasası, boyun kasası, boyun kasası, boyun kasası.
Hatırlayamıyorum.
Var mıydı boyun kasası?
Ben hatırlıyorum ben hatırlıyorum. Tamam tamam.
Ha, vardı vardı tamam evet hadi. Arkadaşlar herkes gelsin, Ece de gelsin.
Tamam.
Ece
Hadi. Üç.
ışınlandın mı? Bir dakika dur. Enes.
Buradayım buradayım.
Ana Enes bak nereden girmeye çalışıyor evime. Sen görürsün.
Üç.
Enes arkana bak.
Üç.
Arkana bak anne.
İki. Bir.
Allah!
Hadi. Evin kapısı açıkmış.
Başladılar.
<laughs>
Ana, ana, var. Aa!
Hayır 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 hayır.
Ana birini banladım, birini banladım. Kim banlandı?
Parayı aldım.
Aa, ne ara evimi soydun ya? Gel buraya gel.
E, evin kapısı açıktı.
Ya aa!
Para para para.
Aa, kapımı açık unutmuşum. Olamaz.
Para para.
Ya hep de Bilge geliyor. Ya Allah'ım yarabbim alıyor.
Para para.
Eve gel buraya. Efe.
Para para.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar durun.
Ya hayır ne çabuk açıyorsunuz.
Size bir vlog çekeyim annem banlayana kadar. <laughs>
Olamaz ya çok başarısızım. Ya çok kıpırdıyorsunuz. Ben hayatta banlayamam.
Aa!
Sadece bir kişiyi banlayabildim.
Evet. Ya açın şu kapıyı.
Olamaz. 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 Dur Ece hop. Aha. Aha vallahi banlıyorum sizi. Aha yakaladım birini daha. Aha.
Anne istesem şu anda.
Biri daha gitti. Ah. Ay burada etrafımda dönüyorlar.
Açın kapıyı.
Gene yakalayamıyorum ya. Aha birini daha yakaladım. Aha.
Enes, Enes çok güzel banlanmış.
Aha.
<laughs> Aa!
<laughs> Aha birini daha banladım. Aha bakayım.
Ya beni niye banlıyorsun?
Yaşlı nene var ya canavar gibi bir görseniz.
Ya.
Şu, şunu kaldırın ya.
Evet şöyle gideyim.
Geçemiyorum. Kendi evimden çıkamıyorum.
Bir dakika. Nine!
Efendim.
Banlanmadıysan gel. Nine banlanmadıysan gel Nine.
Ya benim benim o benim benim.
Şu merdiveninizi nasıl kaldıracaksınız?
Nasıl?
Allah'ım ya. Ha, oh be.
Kaldırdım.
Kendi evimde kendim banlanan şey oldum ya.
<chuckles>
Banlandım.
Geri çekilin, beyaz çizgiye geçmeyin.
Allah'ım böyle bir şey olamaz.
Beyaz çizgiden banlayabiliyor.
Arkadaşlar var ya, güzel bir performanstı bence. Çok güzeldiniz.
Benim benim karaktere kendi ekranımda bir şey oldu ya.
Müh koydun.
Sizde şu anda gerçek
Ya.
Arkadaşlar.
normal mi?
Normal. Ben normal görüyorum Efe seni. Gayet normalsin.
Ben şöyle bir <chuckles> ekran şeyi alalım belki <unintelligible>
Şu anda arkadaşlar Enes'in evi ve Bilge'nin evi var. Fakat şu an arkadaşlar Bilge banlamayı bilmediği için onun evinde istediğimiz gibi soyabileceğiz.
<laughs> Tamam şimdi.
İlk önce banlayan birinden başlayalım bence.
O zaman tamam, Enes'in evine gidelim. Enes gel bakalım, defend yani savun. Evinin burasına gel.
Evinde kilitlemiş. Tamam.
Tamam hazır. Ya bana niye söylemediniz ya? Ben kilitlemeyi unuttum. Lap diye daldınız benim evime. Olamaz ya.
Evet başlıyoruz.
Ya benim karakterim üzülmüyor.
Hadi.
Bir, iki, üç. Koşun koşun koşun.
Allah! Efe yatak koy da geçiverelim hemen.
Koydum.
Hı.
Geliyor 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 geliyor.
Aa, hayır. Kasası nerede bu evin? Bu evin kasası nerede Ece?
Biliyorum biliyorum biliyorum. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarıda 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 yukarıda.
Çıktın mı? Ece neredesin? Ben de yukarı çıkayım. Allah.
Yukarıda ebeveyn odasında.
Enes nerede?
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Oy. Allah! Bilgeyim şu Enes zannettim.
Enes nerede?
Enes neredesin?
Enes
Enes.
Aşağıdakileri banlıyor.
kendi evine zor girmiş daha. <laughs>
<chuckles>
Allah geldi. Kaçın kaçın kaçın.
Aa!
Enes geldi. Kaçın.
Anne bak üstüne tıklar, gitmiş gibi yapar, bir banlar.
Vallahi ya. Enes pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım.
Dışarıya oynayalım.
Hadi gelin herkes ortaya gelsin.
Şuraya.
Ortada bizi banlamaya çalışsın. Ece burada mısın? Allah!
Allah!
Banlıyor. Zıplayın zıplayın. Banlayamasın. Zıplayın.
Üstünüze bir şekilde zıp.
Ben etrafta dönüyorum öyle.
Allah! Beni banladı. Ee.
Aa, beni de banladı. Oyun bitti.
<laughs>
<laughs>
Hop hemen evimize ışınlanalım. Heh.
Şimdi Bilge'yi de banlayacak. Bilge ağlayacak. <laughs> Şaka yaptım. Ağlamaz.
Enes Bilge'yi banlama, o ağlamasın şimdi. Allah be.
Banladı bile.
Arkadaşlar ben ufak ufak sessizce Bilge'nin evine gireyim. <laughs>
Çaktırma. Dur ben de geleyim. Aha. <laughs> Dur dur Ece ben de geliyorum.
Enes hepsi kırmızı oldu ya.
Arkadaşlar sakın yorumlarda arkadaşlar sakın yorumlarda Bilge ablan senin kasanı soydu yazmayın bakın. Gelir benim kasamı soyar.
Evet evet Bilge'ye sakın söylemeyin tamam mı? Bilge'ye söylemeyin sakın.
Ha bu evin kasası şuradaydı. Tamam tamam.
Evet evet gizli yer aç Ece şuradan. Aha koş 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 soyalım.
Hop. Aa, bomba düşüyor.
Ana olmadı. Bir daha koy.
Dur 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 ben de alayım.
Şu anda bomba yüklenmeli.
Hı.
O zamana kadar ben gider bombayı silerim, bombayı koyarım.
Oo. Ana Bilge ağlıyor. Tamam tamam Bilge kızım patlatmayın diyor Ece gel patlatma aşkım gel. Tamam patlatmadık kızım patlatmadık. Bak soygun yok. <laughs> Duydun mu Ece?
<laughs>
Tamam tamam.
Tamam ya pat. Hayır patlatmadım.
Aa, patlatmamış bebeğim patlatmamış.
<chuckles>
Hadi gel. <laughs>
Tamam. Tamam.
Allah burası videonun en komik yeriydi bence. Bilge gerçekten kasan patladı diye ağlıyor. <laughs>
Arkadaşlar evini sil ablacığım, tekrar yap.
Hadi evini sil baştan yap.
Süslerin gider o zaman.
Hadi bebeğim.
<chuckles>
Şimdi sırada burada kimin evi var? Efe. Bir dakika Efe'nin evini sona bırakalım.
Abimin.
Şuradan ev, Elif Azra.
Evet.
Gel gel Elif Azra'ya gidelim.
Elif Azra. Tamam.
Arkadaşlar gelin. Gelin buraya. Bir dakika dur Ece gel. Elif Azra gelsin evini savunmak için. Elif Azra ne oldu? Dondun mu? Bu değil mi Elif Azra?
Elif Azra. Evet.
Elif Azra sen evini savunmazsan olmaz. Biz senin evini soyarız. Arkadaşlar hazır Elif Azra uyuyorken diyeceğim ama aa düştü.
Elif Azra.
Gelin
Diş.
A!
şimdi. Tüh, demek ki senin evinde sıra Efe.
Benim evim mi? Benim
Bakayım.
Tamam dur e, Bilge'nin evini baştan yapayım.
Silahımı alayım.
Tamam.
Şöyle. Bir dakika ya, dürbün açınca çok saçma yerlere bakıyorum.
Ana Bilge Enes'in evinde kapalı kalmış.
Enes. Enes'in evi açık.
Heh, al bakalım Bilge. Hop.
Arkadaşlar şu anda
Tamam.
<chuckles>
bakın ban ban ban.
Evet Efe gel Ece Ece şuradan üç iki bir diye say. Efe hazır mısın?
Heh.
Hazır mısın?
Üç.
Enes gel gel. Sen aha, oradan girecekmiş tamam.
Bir. <laughs> Üç.
<chuckles>
Enes bizi say.
Tamam, sayıyorum.
İki. Bir.
Başlayın. Allah!
Aha! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Arkadan giriyoruz Efe. Bizi bulamazsın. Hadi Enes koy. Heh, ah yanlış koydun.
Ay, ben yanlışlıkla ya, istek yerine aha. <chuckles> Bilge'yi banlamıyorum, değil mi?
Yok yok Bilge'yi banlama.
Aha.
Aman ha, sonra ağlar az önceki gibi.
Arkadaşlar ben de şu evin içine girer, şuraya çıkar. <laughs>
Ee, benim şey, bizi şey yaptın diye nasıl ağladı? Heh.
Ya banlamak zorundayım.
Aha. <laughs> Kasa nerede? Kasa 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 kasa. Ece kasa nerede?
Abi beni niye banladın?
Hop.
Parayı alaydım bari.
Hop.
Dur dur dur. Anne anne gel.
Aha, Efe'nin kasasını soy. Ya ben Bilge Bilge.
Banlanmayan birisi gelsin. Banlanma. Enes banlandın mı?
Efe'nin kasasını soy. Efe'nin kasası.
Enes Enes banlandın mı? Gel gel gel. Beni kucağına al. Evin içine girelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne?
Hile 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 hile
Ne?
Benim yaptığım ile.
çabuk.
Normalde oyundan çıkardım ama. <laughs> Ne?
<chuckles> Hop.
Ben de banlandım.
Tamam.
Banlanmayan kaldı mı? Bilge mi kaldı bir tek?
Bilge!
Evet, Bilge kaldı.
Bilge gel! Bilge beni beni kucağına al Bilge.
Aha. Efe.
Gel. Gibi
Gel
Efe.
başka
Evini sil.
ablayı kucağına al.
<chuckles>
Ablayı kucağına al.
Efe evini sil baştan yapacağız.
Anne.
Baştan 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 baştan. Bu, bu evi şey yapmamız lazım. Efe evini sil baştan al. Tamam mı? Aynı evi al.
Tamam.
Hadi.
Tamam, aynı ev alıyorum.
Ece hazır mısın? Tekrar yapacağız Ece.
O iş bende.
Bu sefer yapmamız lazım. Bu sefer yapacağız. Bu sefer bizi banlayamayacaksın.
Arka bahçeden girelim gelin.
Hadi Enes.
Beni takip edin.
Evet size güveniyorum.
Ece'ye baktım, Ece çok hareketli. Ha, zıpır zıpır zıplıyor.
Arkadaşlar girin. Ha, kapı da açıkken gireyim hemen.
Ne? Başladı mı? Gel lan buraya.
Tamam aşkım koyuyorum.
Aha. Tamam. Nerede?
Hop al.
Başladı mı?
Evet.
Evet başladı. <laughs> Seni kandırdık.
Şu anda abim arkadaşlar o kadar çok deliriyor ki. Hadi saklandım o kadar.
Beni banladım.
Allah beni bana beni sakın banlamasaydın. Ben Bilge'ye ev alıyordum. Allah!
Ece'ye yanlışlıkla roommate verdim.
<laughs> Ben de yanlışlıkla Enes'e bomba verdim ya.
Aa! Evi soydum.
Şeyi patlatacağım.
Evi soydum.
Soydunuz mu?
Soydum.
Aa, Efe, babucu yarım. Çık
Çık
Hayır.
dışarıya oynayalım.
dışarıya oynayalım. Evet soydum,
Hadi.
Banladım.
kanıtı var.
Banladım. Hayır hayır banladım banladım banladım. <chuckles>
Ama evdeki parayı aldım.
Para.
Para para para.
Oğlum bak buradayım. Beni banlayabilir misin? Hadi banla beni.
Bak bak Enes aldı hatta parayı. Aa.
Ece neredesin?
Hani sana bastım, şu an basarsam banlanacağım.
üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin,
Allah banlandım.
<chuckles>
bin, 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 bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin yüz.
Kim? Ef.
dokuz bin dokuz yüz on, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Ben ilk yaptığımda herkese banlayabildim değil mi?
Biz parayı bulmuşuz. Evet.
Evet, herkesi banlayabildin. Evet Ece, e, gel bakalım ortaya gelelim paralarla.
Hadi. Tamam bekleyin. Sıra bende. <laughs>
Aa, tamam.
Kasayı Ece, Ece kasayı patlattın.
Ece bir tane ev alsın.
Sonra ben kendi paramı aldım. Yani çaldım gibi bir şey. Ne ya? Ben ne diyorum ya? <chuckles>
Ece, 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 Ece bir dakika bir fikrim var.
Efendim.
Askeri üs var ya, North Estate'e gidelim. Gelin herkes bisikletlerini giysin.
Oo, hihi.
Ne? Ne?
O zaman sizin hiç şansınız olmaz, haberiniz olsun.
Askeri üs var ya büyük olan.
Ece, şansımız var ki orada kaçabiliyorsun, ışınlanabiliyorsun.
Tamam şey de. Heh.
Öyle yapabiliyorsun. Bil-, yani bilmiyorum.
Evet, bence şansımız var. Bence yapabiliriz. Hadi bakalım geldik. Al bakalım askeri üssü.
Hile yapsam olur mu?
Heh, sen orada bekle Ece. Arkadaşlar gitmeyin. Ece saysın üç iki bir diye.
Öyle mi? Roommate'iniz olmadan hemen şu kapıda böyle kalsın.
Bu
Abi dur,
Roommate'imiz olmadan.
altındaki var mı?
başlamadı. Başlamadı.
Tamam dur kapıyı kapat.
Altındaki var mı? Şu var mı?
Kapıyı açarsın bize Ece. Kapıyı kapat. Efe gel.
Bu var mı? Bu altındaki var mı?
Tamam.
Yok hayır hile olur o.
Ha.
Heh, tamam.
Bir, iki, üç, go.
İki. Hadi bakalım. Allah! Ya alamaz ya.
Öyle kaçılmaz.
<laughs> Hayır ya.
Bilgiyi anlamıyorum.
Hayır ya. Bir daha deneyeceğim. Bilgiyi banlama. Hayır ya. Of ya. Olamaz ya.
Tamam hadi Ece, acıdım sana.
<laughs>
<laughs>
Banlandığın eve giremiyor musun ya? Ba- gel. Ha. Banlandığım eve nasıl gireceğim?
Böyle.
Soydum. Soydum. Vallahi soydum. Parası var. Kanıt var.
Anne bir daha banlayayım mı seni?
<chuckles>
Yok banlama.
Gelme.
<laughs> Hop. Ece, Efe kasanı soydu bu arada.
Evet ama tam onu banladığımda parayı aldı.
Evet. Hop hadi gel.
Ne diyorsun?
Gel Ece. Daha karpuz kesecektik.
Daha karpuz kesecektik, banlandık.
<laughs> Ne ara banlandık ya?
Gelin gelin karpuz keselim.
<laughs> Ay Ece de.
<laughs>
Şurada keselim
Ya.
Ama abim, abim kesmeyecek.
karpuzu, gelin. Hop.
Bana ne? <laughs>
Ne?
Bana parayı ver. Arkadaşlar toplamda bu kadar para topladık.
Ha, tamam tamam.
Arkadaşlar alın bunu, siz hak ediyorsunuz. Al.
Ha, ha, al senin paran al.
Teşekkür ederiz Ece.
Alın.
<laughs>
Al.
Ben al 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 para
Lom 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 lom. Ben
Bilge
para para
para
al
para para.
yiyeceğim.
ablacığım. Hiç kimseden banlanmadın, sana bunu veriyorum. Al.
Büyük ödül Bilge'nin. <laughs> Aferin. Hadi Ecoş.
Ha bir de gel. Bir de Bilge şunu al. Bak bak bir de madalya verelim sana. Gel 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 gel.
Hop. Hop hop hop.
Arkadaşlar o kadar hareketli ki. Bak bak paraları nasıl aldı eline. Neyse hadi gelin yanıma.
<laughs> Geldik Ecoş.
Bir reset çekip merkeze mi gitsek?
Evet hadi yapalım. Hop. Ah.
<laughs> Bilge kaldı orada.
<chuckles> Dı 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 dı. <chuckles> Bilgoş nasıl reset çekeceğini bilmiyor herhalde.
<laughs> Dın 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 dın.
Biliyor. Bilge reset yap. Öğrettim ben ona.
Ha.
Bak şimdi arkaya bakın, Bilgoş gelecek.
A! Gel. <chuckles> Gel.
Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl biliyor benim aşkım?
<chuckles>
O benim ablasının kuzusu. <laughs> Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Evet hadi bakalım.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.